Maşallah. Bunları alayım mı?
Al.
Çünkü sırlanmaya başlamış ama. Aslanım benim. Bu arılara laf söyleyenler. <laughs> Hepsinin boynu altında kaldı. <laughs> Allah her şeyin hayırlısını versin. Şimdi kestane balına gidecek arı. Bahar ballarını alıyoruz. Ya Allah, bismillah. Abi çok az erkek var şuraya. Ay. Bal şahane ama ha. Böyle kokusu.
Süper ya al.
Bir parça yedim ben. Ay. Maşallah.
Bir de bu kovan bölme usta.
Mersin'e giderken bölmüştük. O mu?
Evet, evet.
Abi arı zaten hızlı olmalı.
Onun yavrusu da aynı şekilde 10 çiteye çıktı.
Abi şey yapıyorum. Gelişmesi süper arının. Geliştiği zaman zaten arı varsa bal olur. Arı yok. Adam 3 çıtadan bal bekliyor. 5 çıtadan bal bekliyor. Ne yapıyorsun? Şuraya bak. Bu arıyı ilkbaharda böldük. Bölünen arı 10 çıta olmuş. Bu arı tekrar 30 çıtaya bastı. Abi bunu da alayım mı?
Onu süzeriz herhalde. Al, al.
Makineye vurman lazım. Yani bu petekli yenmez.
Böyle yapacağız.
Makineye vurman lazım. Ama bundan sonraki güzel. Sizin arılar neye sakin diyorlardı. <laughs> Nefesi kuvvetli, derin bir hoca var burada.
Onda da şey var, yavru var.
Abi yavru varmış.
Onu alamayacağız.
Bu da kalsın abi bak. Müthiş şey yani. Gitti güzelim. Bak. Şimdi almadığımız şunu da süzmek istiyorsan bunu da alırız.
Al onu da süzelim.
Bunun bir şeysi yok. Bir hafta 10 gün daha beklesek Karaçal'dan müthiş bal geliyor şu an. Bu sırlanır ama bizim zamanımız kalmadı o kadar.
Kalmadı, evet.
Bunda da yavru var abi. Bu iki yavruyu böyle şeye getiriyorum. Yan yana. Gitti 5 kilo, 6 kilo bal. Bunu zaten koymaya başlamış. Yer olmuş.
Hatayı şeyde yaptık ya. Baştan koymadık.
Izgarayı abi koymazsan
Ben bunun bu kadar gelişini tahmin etmiyordum ya.
bundan sonra tahmin et abi. Bitir abi.